Yıl otuz sekiz, on Kasım Perşembe, hatırdan çıkmayacak bir sonbahar, sarsılıyor İstanbul Yeditepe, yaman esmiş Dolmabahçe'de rüzgar.
Gerçek olamaz. Olsa olsa bir düş. Dokuzu beş geçe Atatürk ölmüş. Böyle çoktan bir yas nerede görülmüş? Beraber ağlıyoruz kurtlar kuşlar.
Sevgili öğretmen arkadaşlarım ve sevgili çocuklar, yine bir on Kasım sabahındayız, yine matem doluyuz. Çünkü bugün atamızın ölüm yıl dönümüdür. Aramızdan ayrıldığı gündür. Ondan ayrılalı tam yetmiş dört yıl oldu. Her zaman olduğu gibi ona olan ebedi sevgi ve saygımızı bu yılda tekrarlayacağız.
Atamızın bizler için yaptıklarının değerlerini anlamalı ve neler yapmak istediğini kavramaya çalışmalıyız. Bunu kendimize görev edineceğiz.
Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir. Şimdi okulumuz öğrencilerinden oluşan korodan şarkılar dinleyeceğiz. Bir türküdür bunun adına.